Merhaba arkadaşlar. Ben bütün çok mutluyum çünkü arkadaşım Çağla'da onunla oyun oynayacağız.
Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Arya çok mutlu çünkü arkadaşı Çağla geldi. Merhaba Çağla. Arkadaşlara bir merhaba demek ister misin?
Evet, merhaba arkadaşlar.
Evet, bugün ne oynayacaksınız?
Tabii ki de muka, bukalemun oyunu oynayacağız.
Hızlı bukalemun.
Evet.
Evet.
Şimdi onların eşyalarını çıkartalım.
Hmm.
İki tane böyle, iki tane ağız var.
Evet. Maske var.
Maske.
Evet.
İşte böyle gördüğünüz gibi kartlar var.
Evet. Bakalım nasıl oynanıyormuş. Bana gösterin.
Ee, iki tane flüt çıktı. Şimdi bunları düştü. Şimdi bunları çıkartıp
Önce istiyorsan kartları takalım Çağlacığım.
Evet.
tamam, olabilir.
Bu kartlar var Çağla'cığım.
Ama ilk sen kartları ayarla istersen ya da sen bunları ayarla Arya'cığım. Ben de bunları ayarlayayım.
Tamam, olur.
Olur. Hadi ver.
Şimdi Çağlacığım bak oradaki sarı kartlar var ya.
Evet.
Sarı kartları e, yerleştirmeyeceğiz. Sarı kartları kenara koyacağız. Yeşil ve kırmızı kartları o yeşil şeyleri takacağız.
Sonra da sonra da bir delince bir böcekleri bulacağız.
Tamamdır. Anladım.
Evet.
Öyle böyle.
Evet, takıyoruz.
Sen de yardım et anneciğim arkadaşına.
Ben de takamıyorum.
Arya sen bana yardım et. Çok iyi olacak yardım edersen. Şöyle. Arkadaşlar bunları vuracağız.
Evet, onları vuracaksınız.
Ya bunu bir
O, o ağızlarla vuracağız.
Yeşilleri Arya'ya çevir, kırmızılar sana dönsün.
Tamam tamam.
Yok, ben kırmızılara yapalım.
İyi, tamam. Tam tersi yap o zaman Çağlacığım.
Zaten öyle yapıyordum. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet.
Şu anda tak takmaya devam ediyoruz.
Evet. Sen de tak anneciğim, yardım et.
Ben de
Evet, teşekkürler abi. Evet.
Sonra çekelim böyle.
Evet. Bu yeşilleri hala da takıyoruz ve devam.
Burada numaralar var arkadaşlar. Ben size bir yandan anlatayım. Burada numaralar var. Burada da şu kartları verebilir misin Çağlacığım bana?
Tamam.
Şimdi bu kartları ters çevireceğiz. Sen de takıldı mı hepsi? Bitti mi?
Evet.
Ters çevireceğiz kartları. Ben buradan kart seçeceğim. Mesela kartı seçtiğimde dokuz çıktı. dokuzu Çağla ve Arya bulacak. Kim önce devirirse kırmızılar Arya'nın, yeşiller Çağla'nın. Sadece devirmesi önemli değil. Böyle kırmızı gelirse Arya kazanıyor. Ama ki yeşil gelirse Çağla kazanacak.
Evet, maskelerinizi takın çocuklar.
Ama ilk önce ayarlamasını yapsak daha iyi oluyor.
Evet, önce o ağızlığı takacaksın.
Hop, anladım ben bunun yapımını. Şimdi hallettim.
Evet.
Dilini ters koyacağım.
Ters çevireceksin. Aynen öyle.
Ve maskemi takacağım.
Evet, tak bakalım Çağla'cığım maskeni.
Ben takmadan oynayacağım.
Bu kalemuna bakın.
Ben ben bol oynayacağım.
Çok güzel bir bukalemun oldu. Bir de üfle bakalım Çağla, olmuş mu? Heh, tamam. Seninki tamamdır. Arya'cığım hadi sen de maskeni tak.
Ben bol oynayacağım.
Tamam, önce bir tane maskeni tak. Arkadaşlar görsünler.
Hayır ya.
Bir takalım arkadaşlar biz. Evet, bukalemun maskelerimiz hazır arkadaşlar. Bakın bana.
Evet arkadaşlar.
Bakın bana. Arya, Çağla bakın. Evet. Şimdi oyuna başlıyoruz hazırsanız.
Evet.
Hazır mısınız?
Hazırım.
Evet.
Evet.
Tamam. O zaman kartı seçiyorum. üç.
Aa!
Çağla kazandı. Yeşile geldi çünkü.
Dokuz da gitti.
Arya'cığım yanlış şeyi karta şey yapmıyorsun. Vurmuyorsun. Tamam mı?
Bunu yana mı atıyoruz yoksa kabul?
Yo, sen yanına koy. Şöyle koyabilirsin. Evet. Yeni kart geliyor. Hazır mısınız?
Ama yeşil, ama yeşildi, ama yeşildi.
Evet.
Tamam, onunla o yeşil Çağla, sen kırmızısın ya bebeğim. Kırmızıya getirmen gerekiyor. Önemli olan hızlı vurman değil, kendi kart rengin de gelecek. Yoksa kazanamazsın. sekiz.
Ben vurdum.
Yeşil geldi. Evet, Çağla kazandı, aldı. Evet.
Aa.
Hazır mısınız?
Evet.
altı. altı. Niye? <laughs> Niye?
Benimki çıktı mı?
Benimkisi de çıktı.
<laughs> O zaman tekrar maskelerinizi düzeltin. <laughs> Arya zorlanıyorsan maskeni çıkart sen istiyorsan.
Bakayım, dur bekle.
<laughs>
He, senin ağızlığın gitmiş.
Ağzın düşmüş sanırım. Evet bak ağzın düşmüş.
Ben bununla
Bak burada. Tamam, sen maskesiz oyna.
Evet, Arya maskesiz devam ediyor ve ben maskeli devam ediyorum.
Ağzını taktın mı Çağla'cığım?
Evet, taktım.
Hadi bakalım o zaman. Altıyı da Çağla aldı. Hayır Arya'cığım, sen çekmiyorsun, ben çekiyorum. Beş.
Aa!
Hangi renk geldi?
<laughs>
Yeşil mi kırmızı mı? Yeşil mi?
Yeşil.
Yeşil mi düştü arkasına?
Hı hı.
Böyle miydi? O zaman sen kazandın Çağla. Şunu da düzeltelim. Birazcık yaklaştıralım kartları.
Hazır mısınız?
Evet.
O zaman yedi.
Allah'ım. Oldu.
İşi geldi işi.
Yine mi Çağla aldı?
Evet.
Evet, diğer kartları düzeltelim.
Ben hiç alamadım.
Ee, sen de dikkat et o zaman. Çağla o ikiyi çevir. Kırmızıyı Arya tarafta önder tatlım. Bakmak yok, hile yok. İki.
İki tane.
Bak yine yeşil geldi. Daha bir tane kart alamadın Arya. Dokuz. Bu sefer aldın.
Aa!
Sana koyuyorsun bunu.
Fırladı.
Bunu sen aldın. Al bakalım.
Arkadaşlar düşündüm de ben de Arya gibi flütte devam ediyorum. Yoksa ben böyle de dayanamayacağım.
Tamam. Sen de maskeni çıkart o zaman. Nasıl rahatsanız. Hazır mısınız?
Evet.
On. <laughs> Onun dışında sanırım hepsini vurdunuz. Vurdunuz mu onu?
Ben ama ben vurmadım.
Evet.
Evet. Dört. <laughs> Ama siz var ya hep yanlışı vuruyorsunuz. Yanlış kartları vuruyorsunuz.
Ama ben vurdum, ben vurdum.
Böyle durdu.
Tamam, Arya almış o zaman onu.
Arya sen kazandın.
Bir.
Evet, tekrar dizelim. Zaten kazanan belli. Çağla oldu. Çağla, tebrik ediyorum seni. Şimdi bir el daha oynayın bakayım. Bu sefer oyunu kim kazanacak?
Hadi devam edelim.
Tekrar dizin bakalım.
Bu sefer ben kırmızı.
Tamam anneciğim, tamam bebeğim. Hadi diz bakalım.
Şimdi arkadaşlar böyle biz şöyle oynamaya karar ver- verdik. Ee, sıralı. Sıralı. Sıralamalı.
Sırayla mı dizeceksin?
Evet. Dur bekle Arya.
Ama o zaman çok basit olmaz mı?
Yap.
O zaman çok basit olur bence.
Arya yapma. İyi o zaman karışık diziyorum ama bu sefer ben kırmızı olacağım.
Karışık dizin. Tamam.
Arya yapmazsan öyle.
Arya sen yeşilsin, Çağla kırmızı.
Evet unuttum.
Ben. Tamam.
Çok karışık karışık bilmiyorum ben önüme bile bakmıyorum.
Hmm.
O yüzden karışık karışık yapıyorum ama kendi rengime doğru.
Hadi bakalım.
Ama bir saniye benim flütüm yok. Evet teyze.
Yerde bak.
Bunu tamam hayır.
Hazır mı? Birazcık bu tarafa doğru bence yapalım Çağla.
Değil. Hazır değil.
Ortalayalım bak. Şöyle yapalım.
Hazır değil mi dedim?
Ben onları karıştırayım.
Ortalayalım. Ama bak bu sefer yanlış kartı vuranı diğer kişiye vereceğim kartını.
Tamam.
Hızlı yapacağım diyerekten hep yanlış kartları vuruyorsunuz. Evet.
Şimdi karıştırıyorum arkadaşlar.
Evet. Alayım ben.
Ama ilk önce ben bir karıştırayım teyzeciğim.
Tamam.
Çünkü yoksa olmayacak.
Hadi bakalım.
Evet.
<laughs> Tamam tatlım, tamam. Hadi konsantre ol. Evet, hazırsanız başlıyorum. Dört. Aa, dört nerede? Siz neyi vuruyorsunuz bak ama.
Orada.
E, dört orada ama yanlış yeri vuruyorsunuz.
Arya kazandı. Ay ben kazandım.
Kırmızılar sensin Çağla'cığım. Evet, sen kazandın. Ama bak yanlışa vurmak yok. Acele edeceğim diyerekten yanlış kartları vuruyorsunuz. Üç. Yine sen kazandın.
Ee, dikkat edeceksin Arya'cığım.
Yedi. Bu sefer Arya aldı.
Aa.
Hop.
Ha doğru.
Yeşiller Arya'nın ya, kırmızılar senin.
O bu yüksek puan.
Evet, yedi puan, yüksek puan.
Yedi. Bak yüksek puan. Onlar, onlar az puan.
Evet. Evet, hazır mısınız?
Evet.
Hiç hazır değilsiniz. Hiç hazır değilsiniz. Bak yanlış kartı vuracaksınız. Ben biliyorum. Hadi bakalım. Sekiz. Evet, kırmızı geldi.
Kırmızı dersi.
Çağla aldı. Evet. Birazcık bu tarafa doğru, soluna doğru getir kartları Çağla. Sol tarafına doğru. Evet tatlım. Tam böyle ortalayın.
Arya'cığım sen de dikkat et ve e, konsantre ol.
Evet Arya.
Altı.
Evet.
Bak bak hile yaptım ve bak gördün mü, hile yaparsan arkadaşın kazandı işte. Hile yok, bakmak yok. Altıyı al Çağla'cığım.
Aldım.
Evet hadi Arya hazırlan.
Seladım.
Hadi bakalım. On.
Aa, kırmızı da diyorum.
Yine Çağla.
Başka kart düştü mü?
Evet. Hayır.
Hı.
Şunları da çevirelim şöyle. İki. Hangi renk geldi? Yeşil. Arya aldı. Bir. Arya aldı.
Arya.
Hayır, değil mi galiba?
Hadi hazırlanın.
Lan.
Dokuz. Kırmızı geldi. Çağla aldı. Beş. Kırmızı geldi. Çağla. Yine bu oyunda Çağla kazandı. Arya ne yazık ki kazanamadı. Ama önemli olan nedir arkadaşlar?
Eğlenmek.
Eğlenmek. Evet. <laughs> Burada kazanamadığı için üzgün olan biri var ama ama aşkım eğlendik.
Arkadaşlar kanalımıza, videomuza abone olmayı unutmayın.
Evet.
Görüşürüz.
Yeni videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Arya bay bay de arkadaşlarına.
Demek istemiyor.
Arya küstü. <laughs>